Annem gelmiş bak. Mavi sesi. Ben çok üzüldüm.
<laughs> Üzülme sen, üzülme. Sen çok tatlısın, üzülme. Al. Al.
Annesinin güzel çocuk.
Aşkım oğlum. Hı?
Sevdiğimi biliyormuş, biliyor musunuz?
Tabii herkes biliyor.
Gidiyorum anneciğim. Ama ama ben seni çok... Uş, çok tatlı.
Ben hiç laf yetiştiremiyorum sana.
Saçım Bulut uyan. Köyü kal arkadaşlar.
Evet.
Hemen çünkü görüşürüz. Bebekler. Annem annem. Nerede bu çocuk? Duydun mu beni ya?
Duydum ya.
Bulut.
Bulut, gelsene anneciğim bizim yanımıza.
İşte bak.
İşte bak gel. Anne var bak. Hadi gel, ben varım.
Görüşürüz.
Görüşürüz o zaman. Hoşça kal.
Görüşürüz. Çok. Ne yapıyorsun çocuk? Benim oğlum. Hiç korkma.
Kim?
Abi.
Rex nerede?
Bulut nerede bu çocuk?
Bu çocuk burada. Rex nerede? Heh. Koca Rex nerede? Ay tamam tamam, özür dilerim. Rex gitti, özür dilerim.
Uş, annesini öptüm öptüm. Öperim beni.
Canım oğlum.
Beni çok sevdim anneciğim.
Çok seviyorum seni zaten.
Çok da sevdiğim için. Evet.
Evet.
Yumurtalı kuş. Annem söyler.
Yumurtalı kuş.
Anne çok ya. Evet köpeklerin arkadaşlar arkadaşlar. Evet. Ben çok arkadaşlar. Var. Eşim var ya.
Ne işim var benim ya köyde?
Ben hep köy dolmuş ya.
Tavuk dolmuş köy.
Güzel köy dolu çünkü. Versin çocuklar koşar.